Dizinin yeni bölümünde Hira Orhun'un telefon konuşmalarını duyar. Orhun'un duygularının değişmediğini öğrenen Hira, bu durumu büyük bir şaşkınlıkla karşılar. Hira son zamanlarda oldukça tuhaf davranmaya başlamış ve garip bakışlar atıyor. Orhun şu an sakinken bence Hira her şeyi açıklamalı. Sahra, Orhun'a karşı Hira'dan daha açık ve nazik davranmakta ve hislerini gizlemiyor. Ya Yekta yeniden dizide yer almalı ya da Hira tüm olan biteni tek tek anlatmalı. Orhun ise bu süreçte ne yapacağı konusunda kararsız ve Hira'ya tamamen teslim olmuş durumda. Senaristler acilen bu duruma bir çözüm getirmeli. Diğer taraftan Elif ve Aziz'in bulunduğu ortamda gerilim artmaya başladı. Elif'in hayatta olduğu öğrenmiş olabilir veya başka bir sebepten dolayı sinirlenmiş olabilir. Ama belki de hiçbiri gerçekleşmemiştir. Her şey Aziz'in rüyasında yaşanmış ve yine senaristler ters köşe yapılmış olabilir. Bizim düşüncelerimiz bunlar. Peki ya sizin neler? Lütfen yorumlar kısmında bizimle paylaşın. Yeni bölüm analizimiz burada sona erdi. Hira ve Orhun'un birlikte olmasını isteyenler yorumlara kalp emojisi bırakabilirler.